Şimdi muzari meçhul konusu. Biz muzari meçhul konusunu e, burasını özellikle kızımın da bölüp atmasını isterim. E, muzari meçhul konusu bizim için önemli bir konu arkadaşlar. Neden dolayı önemli? Biz burada sizinle beraber ne yapmaya çalışıyoruz? Faili belli olmayan ve Arapçada da çok fazla önümüze çıkan bir konuyu öğrenmiş olacağız. Muzari meçhul fiil. Bunun diğer adı da e, malum edilgen, etken edilgen fiil olarak da geçiyor arkadaşlar. Edilgen, edilgen şeklinde de geçmiş oluyor. Yani burada biz ne yapmış oluyoruz? E, işin içerisindeki faili çok fazla göremiyoruz. Çok fazla da o faille karşı karşıya gelemiyoruz. Peki muzari meçhul fiile neden ihtiyaç hissederiz ki? Biz muzari meçhul fiil neden gerekli olur ki? Bazen fiil cümlesinin içerisinde arkadaşlar, bazen fiil cümlesinin içerisinde faili yani özneyi, diğer adıyla faili ne yapmak isteriz? Anmak istemeyiz. Ya, ya belirsiz olsun ya da gizli olsun isteriz. Demek ki burada bizim failimiz ya belirsiz olacak, bakın ya belirsiz olacak ya da anmak istemiyoruz, gizli kalsın istiyoruz. Gizli kalsın istiyoruz. Ya da çok bahsedildi, çok fazla konuşuldu onun hakkında, onun anlatılmasını istemiyoruz. Yani e, çok anlatıldığı, çok duyulduğu için paylaşmak istemiyorum ben bunu. O zaman demek ki burada, burada gördüğünüz şey ne yapmış oluyoruz? Failimizi gizliyoruz arkadaşlar. Faili gizleyerek bir cümle oluşturmamız gerekiyor. Buradaki faili gizleyerek oluşturacağımız cümlede nedir? O zaman bir başka şeye başvurmak zorunda kalıyoruz. Başka bir düzene, başka bir düzeneye başvurmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi onları anlatacağım. Şimdi burada çeviri yapar iken biz yine sizinle beraber geniş zaman arkadaşlar ve şimdiki zamanı kullanarak çeviri yapacağız. Ama burada meçhul fiilin Türkçe'ye çevirisi yapılır iken aldığı ekler arkadaşlar genellikle ılır ya da ilir ya da unur, ünür şeklinde geniş e, bir şekilde ne yapmış oluyoruz? Bu şekilde çevirisi yapılır. Ama esas bizim meçhul fiil kalıbımız ıl, Türkçe'ye çevirirken il ya da un ya da ün şeklinde sesli uyumuna uygun bir şekilde yapılan çeviri budur arkadaşlar. Burada meçhul fiil kalıbında şöyle bir mantık vardır arkadaşlar. Bakın bir fiil cümlesinde dikkat edin, olması gereken nedir? Benim bir fiilimin olması gerekir. Bununla beraber o fiili, oradaki eylemi yapan bir tane de faile ihtiyacım var. Burada da bir de mef'ulümüz gereklidir. Mef'ul gereklidir. Şimdi biz bunun Türkçe anlamlarıyla şöyle diyoruz. Bunun içerisinde bir eylem vardır. Bir iş vardır. Bir şey yapılıyordur. Yani eylem ve iş vardır burada. Faile gelince fiili yapandır. Yani eylemi yapandır burada. Fail eylemi yapandır. Burasını çok iyi bir şekilde anlamanızı istiyorum. Burada eylemi yapan faildir. Mesela ben şu an yazı yazıyorum arkadaşlar. Ektubu şeklinde söylediğimde diyorum ki yazıyorum diyorum. Yazıyorum diyorum. Ama burada yazma eylemini yapan kim? Benim. Benim. Peki mef'ul ne işe yarıyordu? Yazma eyleminden etkilenendir. Yani fiilden, eylemden etkilenendir. Ben yazıyorum ve gördüğünüz gibi burada da bir ne yapmış olduk? Yazılan bir alan oluşturuldu. Bakın yazdı, yazıyorum burada. Şimdi meçhul fiil kalıbında şurada gördüğünüz faili kullanmak istemiyoruz biz. Diyoruz ki biz burada, ben buradaki gördüğün faili kullanmak istemiyorum. Bahsetmek istemiyorum bunu. E, belirsiz kalsın istiyorum, gizli kalsın istiyorum. Onun için de ne yapıyorum? Meçhul kalıp uyguladığım zaman yine bir fiil cümlesinde dikkat edin. Ben bunun örneklerini vereceğim size. Bir fiil cümlesinde yine benim fiilim oluyor arkadaşlar. Bakın burada fiilim var. Ama fiilim meçhul kalıpta gelecek. Yine fiilim olacak ama meçhul kalıpta gelecek. Artı, artı burada yine benim fiil cümlesi düzeneğimin bozulmaması gerekiyor. Yani ben burada fiil cümlesi düzeneğimi bozmak istemiyorum. Çünkü cümlenin oluşu bu şekildedir. Buraya da yine bir faile ihtiyacım var. Ama, ama sizin buradaki göreceğiniz fail yukarıdaki eylemi yapan fail değil. Onu görmek istemiyorum ben.
Onu görmek istemediğim için şu yukarıdaki görmüş olduğunuz eylemden etkilenen unsuru burada ben fail yapıyorum arkadaşlar. İşte onun adı faillikten çıkıyor, naibi fail oluyor. Yani sözde özne oluyor. Peki nasıl oluyor? Biz burada demek ki bizim nesnemizi aldık, getirdik. Buraya dedik ki bizim nesnemiz, mef'ulümüz özne olsun. Çünkü biz gerçek özneden bahsetmek istemiyoruz dedik. Burası çok önemli. Burasını çok iyi bir şekilde anlamanızı istiyorum arkadaşlar. Mesela ben hemen burada size bir örnek vermek istiyorum. Şöyle yapıyorum. Diyorum ki bakın yukarıdaki formülü aşağı uygulayacağım. Konuyu iyi bir şekilde anlayabilmeniz için. Yektubu yazıyor. Kim yazıyor? Yazan şu mu, allimu dedik. Öğretmen yazıyor ya da müderris yazıyor. Neyi yazıyor arkadaşlar? Dersi yazıyor. Et derse şeklinde ne yapmış olduk? Getirdik. Bakın et derse şeklinde getirdim. Şimdi bakın burasının analizini yapalım beraberce. Şimdi burada görmüş olduğunuz bu cümle bir fiil cümlesidir arkadaşlar. Yukarıdaki düzene uygun bir şekilde fiilim var. Gördüğünüz gibi geldi ve malum bir fiil. Gördüğünüz gibi failini, fiilini, mef'ulünü, her şeyini görüyorum. Ve burada düzeneye uygun bir şekilde failim geldi. Hatta merfu konumda geldi. Buna dikkat edelim. Ve yine aynı şekilde dersi yazıyor diyorum. Kim yazıyor? Öğretmen dersi yazıyor diyor. Ve burada da etkilenen e, neyi yazıyor sorusunun cevabında da dersi diye cevabımı aldım. Burası da benim mef'ulüm. Dikkat edin. Fethalı bir şekilde gelmiş durumda arkadaşlar. Manası neydi? Öğretmen dersi yazıyor ya da yazar şeklindedir. Şimdi devam ediyorum. Dedim ki ya şuradaki öğretmene ben bir gıcık oldum böyle. Onun burada olmasını istemiyorum. Kaldırmak istiyorum onu. Şimdi burada meçhul yapıya geçeceğim. Yani malum fiili meçhul kalıba sokacağım arkadaşlar. Özneyi oradan düşüreceğim. Ben diyorum ki bu düşsün. Bunu istemiyorum ben. Bu çıksın buradan diyorum. Ve ben bunu meçhul kapı, kalıba çevirmek istiyorum. İşte burada meçhul kalıba çevirir iken, meçhul kalıbı uygular iken de bu sefer bir yerlerde değişiklik yapmamız gerekiyor. Neresi iyiydi burası arkadaşlar? Neresi? Hemen yazıyorum. Bakın diyorum ki yektubu olması gerekiyordu değil mi? Öyle olmuyor işte arkadaşlar. Bakın hemen burada harekemi değiştirdim. Yük, bak yük, sonra T, Orasını da değiştirdim. Bu şekline geldi. Yani ben burada arkadaşlar yüf, yüf, a, lu kalıbını uyguladım. Muzari fiilin meçhul kalıbı budur. Ben bu kalıbı uyguladım buraya. Yüktebu dedim. Meçhul fiil oldu. Yukarıda yazar ya da yazıyor manasında iken hemen fiilimin anlamı değişti. Fiilimin anlamı meçhul bir fiil oldu ve yazılır, yazılır şeklinde ne yaptı? Mana kazanmış oldu. Yazılır şeklinde bir mana kazandı arkadaşlar. Peki, peki o zaman, o zaman ne yaptım? Yüktebu şeklinde o kalıba soktum. Fail istemiyorum ben. Öğretmeni görmek, duymak istemiyorum. Ha, o zaman ne yapacağım? Ben bunu düşürüyorum. Bakın bu düşer. Fail buradan düşer. Fail düştüğü zaman ne yaparsın? Onun yerine mef'ulü naibi fail yaparım arkadaşlar. Ne yapacağım? Burada görmüş olduğunuz mef'ulü ne yaptık? Hemen bunu not olarak alacağız. Ne yapacağım? Naibi fail yapmam gerekiyor. Naibi fail yapmam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? Hemen aşağı indiriyorum. Diyorum ki derse şeklinde yapayım bunu ben diyorum. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Ben yüktebu et derse yazabilir miyim? Yazamam. Neden? Çünkü, çünkü benim bildiğim failler ne olması gerekir arkadaşlar? Merfu olması gerekir. Yani failin merfu olması gerektiği kuralını ben biliyorum. Hocam ama yukarıda nesneydi. İşte öyle olmuyor. Biz düşürdük faili. Faili düşürdüm, onu kullanmak istemiyorum. Ama dizilime uygun da cümlemin olması gerekiyor. Onun için de yapacağım şey nedir? Nesnemi ben orada fail yaparım. Onun adına da sözde özne ya da naibi fail derim arkadaşlar. Ondan dolayı hemen buradaki derseyi siliyorum. Diyorum ki eddersu şeklini alsın burası diyorum. Bakın özne haline getirmiş oldum. Yani bir üst cümlede, bir üst cümlede arkadaşlar gördüğünüz gibi yektubu el muallimu et derse şeklinde olan cümlemi aşağıda ben meçhul kalıba sokmak istedim. Buraya soktuğum anda yüktebu dersi şeklini almış oldu. Peki mana ne oldu? Bakın yukarıdaki cümledeki mana arkadaşlar Öğretmen, öğretmen, öznem benim, öğretmen dersi, dersi yazar ya da yazıyor. Bakın aşağı indim. Ders, bakın ders yazılır şeklinde ne yaptım? Bir mana oluşturdum. Ders yazılır şeklinde. Peki soru soruyorum burada. Ders yazılır da kim yazıyor diye sorun. Bakın kim yazıyor diye sorun. Cevap alamazsınız arkadaşlar. Neden? Çünkü burada faili biz düşürdük. Ama yukarıda soru sorduğunuzda kim yazıyor diye soru sorduğunuzda orada cevabını alırsınız. Neden dolayı alırsınız? Öğretmen yazıyor. Demek ki gördüğünüz gibi meçhul fiile ihtiyaç hissetmemizin sebebi oradaki faili görmek istemiyoruz, belirsiz kalsın istiyoruz gibi bir mana oluşturmuş oluyoruz. O zaman not olarak şuraya bir not ekleyelim arkadaşlar. Şuraya şöyle bir not ekleyelim. E, meçhul fiil ile meçhul fiil ile cümle yapılacağında e, fail fail düşürülür. Meful ya da nesne, nesne diyeceğim. Sonra meful, meful, meful ne yapar? Dammelenerek ya da damme olmayabilir, çoğul gelebilir. O zaman ne yapacağız? Merfu yapılarak naibi fail olur. Naibi fail, fail yapılır diyelim. Olur mu arkadaşlar? Bu çok önemli bir not. Burası mutlaka çok ciddi bir şekilde ne yapmanız gerekiyor? Dikkate almanız gerekiyor. Şimdi neden dolayı merfu yapıyorsunuz hocam diye soracak olursanız öznenin yerine geçti arkadaşlar. Şöyle düşünün, orada vekaleten görev yapıyor, bir ünvan aldı. O ünvanın gerekleri neyse onu yerine getirmesi gerekmektedir. Onu yerine getirmesi gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi, burada gördüğünüz gibi ne yapmış olduk? Böyle bir uygulama yapmış olduk. Mesela şöyle bir şey daha, örnek daha vermek istiyorum arkadaşlar. Mesela burada yukramu şeklinde geldi. Dikkat edin nasıl bir fiil geldi burada? Yukramu şeklinde gelmiş oldu. Ekreme yekramu şeklinde aslında bizim fiilimiz. Tamam mı? Ama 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 gördüğünüz gibi yukramu geldi.
Şimdi bu nedir? Bu nedir? Meçhul kalıpta geldi arkadaşlar. Bu meçhul kalıpta geldi. Peki meçhul kalıpta geldi ise o zaman benim cümlemde ne gelmesi gerekiyor? Faili görmeyeceğim. O zaman bunun nesnesi neydi? E mesela bunun nesnesi şu arkadaşlar. Day fu şeklinde gelecek. Diyorum ki misafir ağırlanır şeklinde. Mesela mana nedir? Dikkat edin. Burada da an en ekini alarak bu şekilde geldi. Şimdi, e, şimdi burada mesela şöyle bir ayet de var. Ben hemen onu da yazayım. E, o ayeti de birlikte mesela işleyelim. Oldu mu arkadaşlar? Şöyle bir ayet var. Holika. Tamam mı? Hocam bu meçhul geldi mi diye sorabilirsiniz. Meçhul geldi. Hadi hatırlatma yapalım. Mazinin meçhulü geldi. El insanu şeklinde geldi arkadaşlar. İnsanu şeklinde geldi. Sonra arkasında da dayfen şeklinde geliyor. Bu bir ayetti, hatırlar mısınız? Şimdi burada görmüş olduğunuz bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi daifen şeklinde geliyor. Bu bir ayet. Nisa suresinin yirmi sekizinci ayeti. İnsan zayıf yaratılmıştır. Bizim fiilimiz neydi arkadaşlar? Halaka. Peki huliga şeklinde gelmiş burası. Bakın bu da mazi fiilin meçhulü. Nasıl geliyordu? Fu ile şeklinde gelmesi gerekiyor idi. Fu ile şeklinde gelmesi gerekiyordu. Ve burada Allahü Teala hani kimin onu zayıf yarattığından bahsetmiyor. Neyin zayıf yaratıldığından bahsediyor. Yani buradaki zayıf yaratılan varlık kim? Ondan bahsediyor. Zayıf yaratılmışlıktan etkilenen unsurdan bahsediyor. Bakın yukarıdaki fail düştü ve burada gördüğünüz gibi huliga meçhul bir fiil ve bu arkadaşlar hüve zamir karşılığında çekimi yapılmış bir fiildir. İnsanü şeklinde gelen ise naibi faildir. Naibi fail yani öznenin yerine geçmiş nesnedir. Burası da yine aynı şekilde hal olarak gelmiş olan neyimizdir? Bir kelimemizdir. Demek ki biz burada insan zayıf yaratılmıştır. Burada Allahü Teala yaratanın kendi olduğundan değil, yaratılanın zayıf olmasından bahsediyor. Şimdi gelelim peki meçhul kalıplarımız neler? Şimdi bakın yukarıda feale kalıbından bahsettik. Bu bizim normalde neyimiz arkadaşlar? Malum fiil kalıbımız. Gördüğünüz gibi burası malumdur. Malum bir fiil kalıbımızdır.
Şimdi feale kalıbında gelebilir mazi. Şöyle de gelebilir. Feule şeklinde de gelebilir. Feile şeklinde de gelebilir. Nedir bu? Mazi fiil. Bakın mazi fiil arkadaşlar. Bunun feale, feile, feule hiç fark etmez. Alacağı kalıp, bunun üçünün de alacağı kalıp arkadaşlar şudur. Fu, ile. Bu kalıba girecektir. Hepsi de bu kalıba girer. Hepsi de bu kalıba girecektir ve bu şekilde meçhul yapılacaktır. E peki hocam biz bunların hepsini şöyle muzari yapacak olsaydık, mesela, mesela yef'alu şeklini verseydik hocam, yef'alu olur, yef'alu ya da şöyle yapsaydık, yef'ilu şeklini verseydik hocam, o zaman olur mu? O da olur. Peki yef'ulu şeklini verseydik o zaman nasıl olacaktı hocam diye sorarsanız, o zaman bunun da muzari fiilinde kullanacağı meçhul kalıp arkadaşlar nedir arkadaşlar? Onun da kullanacağı meçhul kalıp yüf, a, lu şeklindedir. Yani bu kalıpta, görmüş olduğunuz bu kalıpta muzariat harfi birinci olarak arkadaşlar sülasi fiilde biliyorsunuz ne olması gerekiyor? Fetadan dammeye döndürülüyor. Birinci kuralımız. İkinci kuralımız ortadaki hareke, harfin harekesi. Feta olsun, kesre olsun, damme olsun, ne olursa olsun hiç fark etmez. Tamam mı arkadaşlar? O nereye geliyor? İkinci harf, sondan ikinci olan harfimiz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sonda ikinci olan harfimiz, ikinci harf ne olacaktır? Feta olur arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bilmiş olalım. Oldu mu arkadaşlar? Peki meczum falan hayır olmuyor. Bu kadar yeterlidir bizim için. Biz sülasi fiilde meçhul kalıbını bu şekilde görmüş, bu şekilde de öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Oldu mu? Evet, sizinle son olarak şu konuyu da hemen paylaşmak istiyorum. Şimdi dedik ki meçhul bir fiille yapılan fiil cümlesinde dizilime uygun bir şekilde cümle oluşturmamız gerekiyor. Bu bir fiil cümlesi. Artı bakın ne gelmesi gerekiyor fiilin. Artı ne gelmesi gerekiyor? Failin gelmesi gerekiyor. Artı bir de mef'ulün gelmesi gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar?
Normal, malum bir fiilde dizilim bu şekildedir. Ve burada görmüş olduğunuz fail arkadaşlar, fail merfu konumda olmak zorundadır ve merfudur. Merfudur ve ve e, bir isim ya da bir fiile eklenmiş fail olarak gelebilir arkadaşlar. Fail olarak gelebilir. Mesela nasıl gelir? Bir isim olarak gelebilir. Bir isim olarak gelebilir arkadaşlar. Yine fiile ekli, fiile ekli, ekli zamir olarak gelebilir. Yine aynı şekilde gizli de gelebilir arkadaşlar. Tamam mı? Gizli de gelebilir. Bu şekildedir. Burada bizim, bizim arkadaşlar mef'ulümüzün de mansup olarak gelmesi gerekmektedir. Mansupluk alametlerini bizim onda görmemiz gerekir. Ama eğer ki biz cümlemizi, eğer ki biz fiil cümlemizi arkadaşlar, fiil cümlesini meçhul bir fiille yaptıysak o zaman karşınıza şöyle bir şey çıkacak. Yine bir failiniz olacak ama bu fail naibi fail olacak. Yani sözde özne olacak. Sözde özne olacak. Çünkü ben esas özneyi düşürdüm. Bak yukarıdaki özne düşer arkadaşlar. Onu düşürdüm. Ne yaptım? Oradaki mefu, mef'ulümü ben naibi fail yaptım. Şimdi mef'ul mansup ama sözde öznenin de konumu gereği merfu olması gerekmektedir. Burada siz onu bir kelime olarak görebilirsiniz. Bir isim olarak görebilirsiniz. Yani öznenizi özgür bir isim olarak görebilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi fiile eklenmiş arkadaşlar ne olarak görebilirsiniz? Bir e, zamir olarak görebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Gizli de gelebilir. Dönem dönem naibi faili gizli de gelebilir. Gizli gelir. Ama en önemlisi, şimdi şuraya yazacağım bölüm çok önemli. Nesneyi aldığımız için, naibi fail olarak nesneyi aldığımız için arkadaşlar bazen karşınıza şibih cümle olarak da gelebilir. Bakın şibih cümleyi biz normalde fail yapmayız. Ama biz nesneyi burada naibi fail yaptığımız için şibih cümle olarak da gelebilir. Yani ve biz onu mahallen merfu kabul ederiz. Mesela bir ismi mevsul de yine aynı şekilde naibi fail olarak gelebilir arkadaşlar. Yani naibi failin geliş şekilleri nedir? Gördüğünüz gibi yine bir isim olarak gelebilir. Yine e, fiile eklenmiş zamir olarak gelir. Gizli gelir ama bazen istisna. Geçen hatta bir ayet yaparken arkadaşımızın biri sordu. Şibih cümle. Evet, şibih cümle olarak gelebilir.
İsmi mevsul olarak gelebilir arkadaşlar. Yani burada sizin kavramanız gereken mantık burası arkadaşlar. Bu mantığı iyi bir şekilde kavramanız, bu mantığı iyi bir şekilde yerleştirmeniz gerekmektedir diye düşünüyoruz. Şimdi benim e, bugün anlatacağım konular bunlar.